Doğan, halıyı kıvırmış kendine yastık yapmış. Yastık mı yaptın? Ay akla bak ya. Baksana şuna.
Yok.
Halıyı kıvırıp kendine yastık yapmış.
Bak öbürü de gelmiş.
Hangisi bu? Ha, nohut. Nohut muydu? Ha? Evet. Ne haber? Agresif misin hala? Hala korkuyor ama.
Bir de buna bak.
<laughs> Hepsi yatışta dinler işte. Dili dışarıdaymış ya.
Leo. Leo. Merhaba, hoş geldin. Ne haber, nasılsın? Selamlaşalım. Evet, koklaşalım mı? Ne haber? Nasıl gidiyor hayat? Gelecek mi dışarı? Hadi gel. Hareketlere bak, hareketlere. <laughs> Gel. Sen hiç iğne olmadın değil mi? Bilmiyorsun iğnenin ne olduğunu. Ha, o yüzden çıkıyorsun işte. Evet.
Aldım kutumu.
Evet. Koca kuyruklu seni. Oo, kameraya selam falan veriyor ya birileri. İyi mi kamera? Kaliteli mi sence? Ha? <laughs> Bak kafam meraklı. Sana yaş mama ikram edeyim mi hemen? İç parazitlerini yapmıştık zaten.
Evet. Hı hı.
Bak bakalım. Sever misin? Yiyeceğim yaş mama. Yemeyeceğim. Ama ilgin başka yerlerde. Sen böyle koklamaya bak, ben seni kontrol edeyim, olur mu? Yedin mi? Evet, bekliyorsun. Bakayım o güzel gözlere. Buna da bakalım. Nasıl yaramaz bir çocuk bu?
Of, çok yaramaz.
Vallahi. <laughs> Suratından akıyor zaten o yaramazlık. Yani ne yapsam diye bakıyor.
Bir sakin oluyor, bir çılgınlaşıyor böyle. Değişiyor modlar.
Tabii oyun saatleri var, tuzak kurma saatleri var. Evet, bekliyorsun. Aferin sana be. Çok akıllı ya. Kocaman ağzını da aç. Bitiyor vallahi, bak çok az kaldı. Aferin sana.
Merhaba, hoş geldiniz. Hastadayım, birazdan geleceğim.
Evet, gel bakalım. Dön böyle. Bekliyorsun.
Maşallah sana. Çok akıllısın ya. Seni tebrik ediyorum. Boyu da uzun ha. Boyu çok uzamış. Boyun uzun olacak senin belli ki. Ha? Kocaman olacaksın, evet. Evet. Tırnaklarını keselim mi? Kesilecek mi?
Evet.
Tırnakları kesilecek mi?
Tırnaklarını ben kesmiştim ama çok uzun değil.
Ha tamam. Evet, değilmiş. Okey. Nasıl, izin veriyor mu tırnak keserken size?
Bir noktaya kadar. Bir süre sonra yeter artık diyor.
Şey lazım böyle parça parça. <laughs> İki günde falan, bazıları bir haftada kesiyor.
Evet evet. Ya da ben dikkatini böyle başka bir şeye veriyorum. İşte su açıyorum falan. O suyun damlamasına bakarken halletmeye çalışıyorum.
Evet. En mantıklısı o. Bunlar biraz saf. Yani <laughs> sağa sola bakarken bir şeyleri yapınca daha az travma yaşıyorlar en azından. Bak bunun pili bitiyor. Buna pil almamız lazım.
Hı, üç yüz gram çıktım gel. <laughs>
Bir dakika. Maşallah. bir kilo iki yüz gram. Evet, iğne olmaya hak kazandın. Yaş mama yemeyeceğine emin misin? Bir daha koklatsana. Belki aşı yaparken faydalanırız.
Çok basma var, mama yenir. Süreyim mi ağzına?
Yok ya, uğraşma. Biliyorum tadını. Şuraya al onu. Ben de şu oyuncağı şuraya koyayım. Belki kafası ona gider. Biliyor musun sen bu oyuncağı?
<laughs> Anlam veremedim.
Korkusunu yensin mi? Nasıl? Güzel mi? Ne yapacaksın? <laughs> Gel bu tarafa bak, bir tane de kapak geliyor şöyle. Bu da hareket etsin. Sen onları düşünürken ben de iğneni yapayım, olur mu? Evet bak, geliyor oyuncak. Evet, şu kapağa bak. İnanılmaz değil mi? Harikasın. Evet. Bravo sana. İyi. Bu saf, bayağı saf. <laughs> Kandı. Şimdi aşı bölgesine bolca masaj yaparsınız. Birazcık bugün ateşlenebilir, keyifsizleşebilir. Çok normal. yirmi bir gün sonra aynısından bir tane daha vuracağız. Rapel dozu olacak. Bu karma aşıydı. Ondan sonra karmaları bitireceğiz. Uzan hadi. Yakala. Hadi yakala, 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 yakala. Çabuk. Puf, puf. Yakala, yakala, yakala. Hadi. Dostum bir zıpla be. Bir zıpla be. Ha? Ha? Şöyle bir oyna göreyim ya. Hmm, neredeymiş, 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 neredeymiş? Ha, yakala, kazan, bırakacağım. Vur bir pati. Vur bir pati. Aferin sana. Kazandın, galip geldin. Seni tebrik ediyorum. Harikasın. Gel biraz daha masaj yapayım, sonra kaçalım buradan, olur mu? Oo. Oo. Çok güzel kedi. Allah'ın zarardan korusun. Çok da meraklı. Ha, bu kameraya da poz ver. Aferin.
Atla bak. Getir kutusunu kaçsın. Abi desene kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın de söyle. Söyledin mi? Aferin sana. Hadi bakalım. Yürü bakalım. Koş. İçeri gireceksin. Eve gidiş yolu burası. Geç içeri. Hadi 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 yürü. Yürü yürü yürü. Gitmeyeceksin.
Girmiyor.
<laughs> Geç buraya geç. Şapşal. Şapşal. Sevdin galiba. Ha vuracaksın. Kızdın mı bana? Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım hareketlere bak hareketlere. Ha, ha. <laughs> Allah nazarlardan korusun. Hadi bakalım. Tamamdır. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
bir milyon abone olmamıza çok çok az kaldı. Ee, şu an sayı kaç oldu Bektaş?
dokuz yüz doksan bin.
Dur bakayım ben tam sayıyı söyleyeyim. Bak gerçekten tam dokuz yüz doksan bin neredeyiz şu anda.
Evet, on bin kaldı sadece.
Ya on bin kişicik kaldı. İlk on bin olana kadar çok uğraşmıştık değil mi?
Evet.
Ya bir milyon için de çok uğraştık bu arada. Bayağı bir zaman geçti. Plaket de gelecek inşallah. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz. Yani şöyle videoları izlerken hem beğeni, bize destek olun. Videolarımız daha çok ön plana çıksın diye. Onun dışında bir de abone olursanız çok seviniriz.